Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Xiaomi telefonlarda sesi nasıl yükseltiriz onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar ayarlara giriyoruz. Buradan telefon hakkında giriyoruz. Buraya 3-4 defa bastıktan sonra arkadaşlar artık bir geliştirirsiniz dediği anda arama yerine giriyoruz arkadaşlar. Buraya yıldız kare yıldız kare 364 66 33 kare yıldız kare yıldız yaptığımız anda böyle bir sekman açılıyor arkadaşlar. Buradan iki defa üç defa sola kaydıracağız arkadaşlar. 1 2 pardon 3. Buradan audio'ya giriyoruz arkadaşlar. Sonra volume. Sonra buradan audio playback'e giriyoruz arkadaşlar. Buradan default system BT diyor ya. BT'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra buradan açılan pencerede 3/4 olan yere tıklıyoruz arkadaşlar. Bu kulaklık için arkadaşlar. Sizde bu 140 ve 120 olması lazım. Bunu 160'a çekin arkadaşlar. İsteyen 160'a çekebilir. İsterseniz 140, 150 falan. Çektikten sonra arkadaşlar set'e basıyoruz arkadaşlar. Kaydoldu. Sonra 3/4'e tekrardan basıyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra buradan USB'nin üstündeki yani e-headset diyor ya, speaker. Buna bastığımız anda arkadaşlar sizde bu 112'dir. Bunu 150'ye çekin. Çünkü yani %60, %60'tan sonrası yok arkadaşlar. Bunu da çektikten sonra ister 150'ye çekin, ister 140'a. Çektikten sonra arkadaşlar set'e basıyoruz arkadaşlar. Ve işlemimiz bu kadar. Sonra telefonu yeniden bir başlatın. O zaman sesin farkına varacaksınız arkadaşlar. Eğer video işinize yaradıysa kanalıma abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımdan da beni buradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Herkese hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın.